Aferin. Alfabemizde kaç tane harf vardı? Parmak. Yazıyoruz.
Büyükler neden hep bana sessiz ol? Bek Beklenmedik.
Yasla. Evet.
Evet. Başka fikri olan?
Yeni eğitim ve öğretim yılının hayırlı olmasını diliyorum çocuklarımız için. Çocukların ilk haftalarda eğitim ve öğretim yılına adaptasyon süreçleri için ilk iki hafta uyum haftası olarak adlandırılabilir. Özellikle metropol şehirlerde bulunan çocukların yaz döneminde e, tabletlerle, teknolojik aletlerle, telefonlarla ve televizyonla ilişkisinin artık eğitim sürecinde biraz daha aza indirgenmesi gerekiyor. Fakat bunu ebeveynlerin ve öğretmenlerin doğru şekilde işlemesi de gerekiyor. Çünkü çocuk yaz döneminde alıştığı etkinlikleri okul döneminde sürdüremeyeceğinin bilincinde olduğu için dolayısıyla bir tedirginlik hali, bir öfke ve uyumsuz davranışlar sergileyebiliyor. Bu bağlamda ailelerin yapması gereken çocuğa gerçekten ağır bir baskıyla eğitime adapte etme sürecini değil de daha böyle e, baskıdan uzak, faydalanabileceği bir şekilde okula birlikte gidebilirler, e, okulu birlikte gezebilirler ve çocuğun kaygısını, tedirginliği düşürecek herhangi bir konuşma ya da benzeri bir sohbet örüntüsü içerisinde okulla ilgili olumsuz bir düşünce yansıtmamaları gerekiyor. Bu bağlamda çocuk bir süre sonra okula adaptasyon sürecini tamamlayabilir. Ancak ilk iki hafta yapılması gereken çocuğun yaz döneminde sürdürdüğü etkinlikleri biraz daha sürdürebilmelerini sağlamak ve yavaş yavaş okuldaki sorumluluk bilincini tekrardan aşılamaya başlamak. Çünkü çocuk, özellikle yeni başlayan çocuklar ebeveynlerinden ilk defa ayrılacakları için okul döneminde tedirgin olmaları ya da uyumsuz davranışlar sergilemesi oldukça normal bir durumdur. Fakat bu durum sürdürülebilir bir hal olursa problem başlar. Ve bu, bu nedenle de ebeveynlerin mutlaka çocukları desteklemeleri, onlarla gerekirse yaz döneminde sürdürülen oyunları ya da gezmelerini ya da herhangi bir aktivitesini sürdürmeleri ve kademeli olarak da teknolojik aletleri hayatından çekmesi gerekecektir. Ödevlerinde ilk iki hafta yine yardımcı olarak ilerlemesi, bir işbirliği sağlanması ve öğretmenlerle de koordineli bir şekilde ilerlemeleri çocuk için oldukça faydalı olacaktır. Çocuk ilk iki haftadan sonra hala e, uyumsuz davranışlar sergilemeye devam ediyorsa mutlaka ebeveynlerin öğretmenleriyle koordineli bir şekilde çocuğun davranışlarını doğru şekilde gözlemlemeleri gerekiyor. Aynı zamanda çocuğun sosyalleşmesine izin vererek akran zorbalığına maruz kaldığını düşündüklerinde de direkt olarak müdahale edilmeli ve çocuğun bu bağlamda kaygısını, tedirginliğini ya da öfkesini anlayabilecek, destek verecek konuşmalar içerisinde olmalılar.
Ve çocuğun kaygılarını düşürmek için gerekirse çocuğun alacağı okuldaki herhangi bir ihtiyacında çocuğu dahil ederek bu sürece çocuğun seçimine yönelmesi, çocuğun aynı zamanda okula tekrardan adaptasyon sürecini tamamlaması için önemli bir davranış olacaktır.
Evet. Yazıyoruz.